Hadi filmleri ve afişleri incelemeye başlayalım. İlk filmimiz Terminator 2 ya da Terminator 2, Yok Edici 2, Judgment Day. Judgment sanırım kıyamet demek, kıyamet günü. Güzel bir filmdir. İzlemeyenler mutlaka izlemeli. Kapak Schwarzenegger'in motosiklet üzerindeki bir resmiyle bizi, daha doğrusu afiş karşılıyor. Kahramanın ismi kırmızıyla yazılmış. Daha doğrusu aktörün ismi. Çünkü filmdeki ismi bu değil. Kahramanımızın kıyafetleri siyah, işte deri mont, deri ceket, deri pantolon, siyah kemer, siyah tişört. Kahramanımızın sadece saçı var, sakalı yok. Bir eliyle, sol eliyle motosikletin direksiyonu tutmuş. Sağ elinde bir pistol veya işte bir tabanca, adı her neyse. Ve duygusuz bir şekilde bize bakıyor. Karanlık siyah gözlüklerin arkasından bize bakıyor. Kesinlikle duygunun olmadığı bir resim bu. Filmdeki kişiliğiyle örtüşen bir resim. Şimdi siyah, karanlık bir dünya var bu filmde. Öyle hani afişe bakınca onu anlayabiliriz. Ve kapaktaki, afişteki kahramanımız da bu karanlığa, bu şiddete, bu acımasızlığa, dehşete, vahşete uyum sağlamış mükemmel bir temsilcisi. Bu şiddetin mükemmel bir temsilcisi, kusursuz bir temsilcisi diyebilirim. Yani spoiler olmasın diye daha fazla konuşmadan şunu söyleyebilirim. Bu kapak kesinlikle olmamış. Tamamıyla vitrin, hani o Matrix'teki dövüş sahneleri gibi vitrinden öteye gitmeyen bir kapak olmuş, afiş olmuş. Daha güzel bir afiş tercih edilebilirdi. İkinci filmimiz La La Land. Muhteşem, benim muhteşem dediğim filmlerden biri. Ryan Gosling ve Emma Stone'un başrollerini paylaştığı bir film. La La Land Los Angeles'ın diğer ismi sanırım. Los Angeles. Evet. Diğer ismi. Baktığımız zaman yine burada da bir karanlık akşam tasviri var. Ama buradaki karanlık kesinlikle aklımıza şiddeti, dehşeti getirmiyor. Yumuşatılmış bir karanlık. Çünkü orada bir medeniyetin çok net olmasa da bir şehrin, bir medeniyetin izleri görülüyor. Kahramanlarımızın kıyafetleri de yine bu siyahı, karanlığı yenmişler, yumuşatmışlar. İşte erkeğin beyaz gömleği, kadının sarı artık fistanı mı ne diyorsanız güzel olmuş. Kahramanlarımızın her ikisinin de tek ayağı yerde. Her ikisinin de tek eli yukarıda. Diğer elleri birbirini tutar gibi olmuş ya da birbirine dokunur gibi olmuş. Ve simetrik bir afiş. Gerçekten güzel bir afiş. La La Land. İsim de sanki böyle bir mesaj veriyor gibi. Üstelik şimdi mesela land arazi, ülke, toprak demektir. La La Land. Yani Lala hani bizim şarkı söylerken, hayal kurarken aklımızdan geçen bir ek veya kelimedir. La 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 land. Yani bir nevi hafiflik, hayal, hayali tasvir eden, ne bileyim hayalin imajı olan bir kelimedir diyebilirim. Çünkü filmi de izlediğinizde ne demek istediğimi daha iyi anlarsınız. Film hayalle gerçeğin, hani üstte hayaller vardır, altta gerçekler. Filmin ismi gibi La La Land. Zaten kahramanlarımız da şehre yukarıdan bakan bir tepede bir dans eder haldeler. Yani bir hayali yaşıyorlar, bir aşkı yaşıyorlar. Eğer Lala seviyesindedirler. Ama şehre indikleri zaman o gerçekliğin, o acımasızlığı, o katılığı onları kucakladığı zaman bu hayaller ne kadar sürebilir bilmiyoruz. Güzel bir afiş olmuş. Tebrik ediyoruz. Üçüncü filmimiz Platform.
Bir iki ay önce izlediğim bir film. Fena bir film değildi. Sonu soru işaretleri bırakmıştı. Burada da yine karanlık, bugün hep karanlık temalar seçmişim. Karanlık bir dünya bizi karşılıyor. Ama buradaki karanlık dış dünyanın o karanlığı değil. Tamamen şurada duvarlar belli çünkü ışıklar var. Işıklar yakında. Bir yapının içerisindeki karanlık tasviri var burada. Artı bir basamak, bir platform var. Platform nedir? Hani üzerinde durulan yer, basılan yer ki burada da boşlukta, o karanlık boşlukta bir platform var havada. Nasıl havada durduğunu filmi izleyince belki anlarsınız. Platformun üzerinde iki kişi var. Biri uzanmış, diğeri de boynunu bükmüş ve mutluluktan uzak bir tabloyla karşımızda duruyorlar. Biraz o Sinbad ya da Alaaddin hani sihirli halısı vardır. O sihirli halı sayesinde mutluluğa gideceklerdir veya zenginliğe, hayallerine. Ama buradaki platformun öyle bir işlevi yok. Burada kahramanlarımız platformun üzerine çıkarak bizzat filme konu olan kurala malzeme olan yapının üzerinde duruyorlar. Acaba bu kural onları nereye götürecek? Ya da oyunu kuralına göre oynamak mı sizi mutlu eder yoksa kuralın dışına çıkmak mı? Bu soruların cevabını filmi izleyince anlarsınız. Güzel bir filmdir kısacası diyebilirim. Ha, distopik ama güzel. Terminator da distopik bir filmdi. La La Land romantik. Bu da distopik. Son filmimiz Jojo Rabbit. Çok bahsettiğim bir film. Üç rengin hakim olduğu bir afiş seçilmiş. Kırmızı en arkada duruyor. Kırmızı fon üzerinde beyaz ve siyah. Beyaz temizliği, masumiyeti, siyah ise gerçekleri veya şiddeti temsil ediyor diyebiliriz. Kırmızı tabii ki istekleri, arzuları ki kırmızının en arkada olması kahramanlarımızın hepsinin birer arzuları olduğunu simgeliyor. Burada filmin kahramanı Jojo, 10 yaşındaki çocuk, tam ortada, merkezde, orijinde durmuş. Hitler ona bir şaka yapmış. Ha, bu şaka komik bir şaka mı, trajikomik bir şaka mı? Bunu izleyince göreceksiniz. Siyah kahramanlarımızın o biraz yeşile de benzeyen siyah rengi, daha sonra üniformalar tabii ki militarizmin, askerliğin, şu başlıklar da simgesidir. Güzel bir filmdir.
Yani şiddetin, savaşın ön plana çıktığı ama hayallerin de yıkılmadığı, her zaman orada durduğu bir filmdir. Güzel bir filmdir. İzlemeyenler mutlaka izlemeli. Evet, bugünkü filmler ve kapaklar, afişler bu kadar. Başka bir çalışmada görüşmek üzere.